Heybeliada'daki yangını Akut Başkanı Recep Şalcı ile konuşacağız. Yangınla ilgili son bilgiler neler? Sizden dinleyelim Recep Bey.
Öncelikle Heybeliada'ya geçmiş olsun. Gerçekten son dönemlerde orman yangınları bizi çok korkutmaya başladı. Ama biraz önce İstanbul Valisi'nin açıklamasıyla yangın kontrol altına alındı. E, henüz söndürülmedi tabii, biraz daha bu süreç uzayacaktır. Ama şu an yangının yayılması e, ve başka yerlere sıçraması engellendi, kontrol altına alındı.
Peki son zamanlardaki yangınlar küresel ısınmayla ilişkilendiriliyor. Henüz söylemek için çok erken ancak küresel ısınmadan dolayı çıktığı söylenebilir mi?
Bugünkü yangının küresel ısınmadan dolayı çıkmış olması biraz zor. Tabii bu etkilemiş olabilir. Çünkü bugünkü meteorolojik şartlara baktığımız zaman e, gerçekten sıcaklık e, çok fazla değildi. Özgü, özellikle nem oranı bugün yüksekti ve e, yağış miktarı da birazcık iki gün sonra yağış yağacağını düşünürsek e, bugünkü e, yangının, Heybeliada yangının e, nem yani şeyden değil, küresel ısınmadan değil, çok büyük ihtimal oradaki piknikçilerden kaynaklı olduğunu tahmin ediyoruz. Ama e, bu tabii yangından sonra e, geniş çaplı bir araştırma yapılacak ve onun sonucunda ortaya çıkacaktır. Şu anki sıkıntı rüzgarın hızı. E, rüzgar yaklaşık e, kırk beş elli kilometre hızla estiği için bu orada e, olumsuz bir etki yapıyor ve yangının kontrol altına alınmasını biraz zorlaştırdı. Aslında küçük bir yangın ama gördüğümüz için biraz bizi etkiledi. E, umuyoruz e, hiç çıkmaz. Biz de böyle korkulu anlar yaşamayız.
Peki çok teşekkür ederiz. Geçmiş olsun dileyelim bütün vatandaşlarımıza. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız.